Öbürüne.
Şimdi diğer mektubu açıyoruz.
Bu sıfır. Buraya bir şey yapmadım. Kalp var burada bir tane.
Hmm.
Burada bir tane çizgi var. Dıt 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 dıt.
Dıt dıt dıt. Çok heyecanlandım. Hadi bakalım. Ay, bir prenses çıktı içinden. Çok güzel bir prenses. Saçları falan örgülü bir prenses.
Uzun
Uzun. Elinde kılıcı var, botları var. Ay harika. Çok güzelmiş.
elbisesi var.
Elbisesi de var, evet. Ay, tacı da var.
Şuradan saçını şeyini yapıyorsun ortaya. Ay tacı değil saçı.
Çok saçı mı o? Oradan örgüsü mü geliyor aşağıya? Çok güzelmiş.
Evet. Burada böyle kılıç var. Burada böyle asılı anahtar gibi bir şey var.
Hı hı.
Burada botları var. Burada şortu var. Ay bu şortu.
Hı hı.
Kilotlu çorabı var.
Çok güzel olmuş.
Ve burada üstü var.
Harika olmuş. Bayıldım, bayıldım. Ellerinize sağlık.